Ali. Yeni duydum. Çok üzüldüm gerçekten. Nasıl, annen iyi mi?
İyi, uyuyor. Şaşırttın beni.
Niye?
Benden uzak durmayacak mıydın sen?
O başka, bu başka. Baksana süt dökmüş kedi gibi olmuşsun boncuk gözlerinden.
Enteresan bir tipsin yemin ederim.
Senden enteresan değilim inan.
Ha, benziyoruz yani.
Tam da öyle değil.
Başka? Geçmiş olsun.
Gel otur.
Selin,
Rana teyzeciğim, İnci abla.
annen biliyor mu burada olduğunu?
Yani biliyor gibi.
Biz eve dönüyoruz. Bizimle geleceksin öyleyse.
Rana teyzeciğim ben Selin'i eve bırakırım.
Hayır.
Gidiyormuşum. Gece burada kalacaksın değil mi?
Hadi Selin.
Sağ ol geldiğin için.
Görüşürüz.
Kardo ben bu kızla nasıl görüşeceğim ya? Şşş, kime diyorum oğlum?
Dalmışım ya.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.